Bir aşağı inelim.
Hanımefendi, hanımefendi. Gelmeyelim lütfen. Nöbet değişimi var. Gelmeyelim.
Çıkmayın yukarı, yukarı çıkma, yukarı çıkma. Çıkamıyorum.
Bir merdiven altına gidelim lütfen. Bir merdiven altına daha gidelim. Abla çıkmayalım, çıkmayalım.
Gel! Alın! Esas duruş! Nöbete! Marş!
Efendim açılabilir miyiz? Biraz geriye lütfen.
Bek! Aldı! Sıra! Dört! Gel! Tüfek! Aldı!
Beyefendi aşağı inelim.
Esas duruş! Kaldı! Marş! Gel! Alın! Sola! Dön! İleri! Marş! Sola! Dön! Tüfek! Aldı! İstikamet bozarı! Uygun adım! Marş! Saçar! Marş! Marş!
Sağ! Dön! Tüfek! Oldu! Uygun! Marş!
Efendim bekliyoruz. Nöbet değişimi bitmedi. Devam edelim hanımefendi. Devam edebilirsiniz rica ederim.
Aldı bunları da götürüyor.
Evet arkadaşlarım, bu muhteşem tüyleri diken diken eden Anıtkabir gezisinin bugünlük sonuna geldik. En yakın zamanda uzun uzun gezebileceğim şekilde tekrar gelmeyi ümit ediyorum. Askerlerimize iyi nöbetler diliyorum. Atam huzurunda rahat uyu, mekanın cennet olsun. Tüm askerlerimizin mekanı cennet olsun. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. İyi ki Ankara'dayım. İyi ki Anıtkabir Ankara'da. Bu güzel başkentte, bu güzel memleketimde doğduğum, büyüdüğüm, toprağına doyduğum bu memlekette yaşadığım için binlerce kez şükrediyorum. Çok şanslıyım. Herkese nasip olmaz. Bizlere nasip oldu. Çok mutluyum, çok şanslıyım. İyi ki Ankaralıyım. İyi ki Anıtkabir'deyim. İyi ki ailemle buraya geldim. Yine gelmeyi canı gönülden diliyorum. Atamı, Anıtkabir'i, Ankara'yı çok seviyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu birleştirebilirim. Bu video çok güzel olur. Ben tüylerim diken diken ola ola gezdim müzeleri. Ve şimdi de yolculuğumuzun sonuna geldiğimiz için videoyu birazdan bitireceğim. Ama şu şekilde şuraları da görün istiyorum. <laughs> Ben çok duygusal bir insanım, <laughs> bilmiyorum. Umarım sizler de videoyu beğenirsiniz. Buradan prim yapmak gibi bir amacım yok. Hatta videoyu çekerken de dedim ki Ankara'da olmayan, Anıtkabir'i hiç görmeyen, gencinden yaşlısına tüm insanlara ulaşabilirsem ne mutlu bana. İnşallah da bunu gerçekleştirebilirim. Bunu canı gönülden diliyorum. Evet, video için duygularınızı alayım.
Ama ben bu arada
Anıtkabir gezisi nasıldı?
Mükemmeldi, harikaydı.
Daire başkanı
Eskişehir'den gelen kardeşim çok beğendi. Annem de çok beğendi.
elinde dört saat duracak. Herkes dışarıdaki saat dolaşır gelir.
İyi ki Ankaralıyım, iyi ki Anıtkabir Ankara'da diyor musunuz benim gibi?
Diyoruz.
Süpersiniz. Yorumlarınızı almak isterim. Anıtkabir gezimiz nasıldı? Neler hissettiniz?
Vallahi çok güzeldi de şu yalnız askerlerin şeyine acayip şekilde takıldım yani.
<laughs>
Ama bence çok duygulu, çok güzel.
Çok duygulu bir şey.
Kesinlikle.
Kesinlikle güzel. Özellikle nöbet değişimine bayıldım.
Askerlerin nöbet değişimi herhalde onlar revire götürür yani. O ses değişikliğinden dolayı böyle.
Ama öyle mi?
O kadar olacak yani.
Gerçekten.
Arkadaşlar gidiyorduk ama şimdi bu taraftan doğru geçeceğimiz için doğal olarak buraya geldik ve burada da nöbet değişimine denk geldik. O yüzden şu anda burada doğru bir video çekmek istedim.
Onu sana baban anlatsın.
Marş!
Baba. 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 O beyaz neden? Neden? Neden?
Bazıları demir, bazıları hava, bazıları kara.
Bak gelen askerlere bak nasıl geliyorlar.
Al sen çek.
Ya bir önümüze geçmeyin arkadaş ya.
Bir tane ön tarafa sen.
Teyze, bak arkada duruyorum.
Görebiliyor musun anneciğim? Bak nasıl geliyorlar. Nasıl yürüdüklerini görüyor musun?
Yapamadım hemen.
Böyle.
Arkasından nasıl geliyorlar?
Terörist olduktan sonra mahallede böyle yapıyor.
E, uzun bir süre akıllarında kalır.
Sağ tarafta abi. Yatakta kalkıyor bir kere sular gibi.
Kalk! Alın! Yeter duruş!
Ne kadar zor ya aslında.
Nöbete! Marş!
Az önce oradaki çocuk. Aynen. Hepsi birbirine benziyor ya bunlar.
Tüfek! Aldı!
Omza.
Tamam! Dur! Kalk!
Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Atakamınız İstanbul! Nöbetimi vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım. Ahmet Ersoy Gaziantep! Nöbetimi vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Muhammed Yıldız Konya! Nöbetimi vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım.
Tüfek! Aldı! Esas duruş! Kalk! Marş! Kalk! Alın! Sola! Dön! Adım ileri! Marş! Sola! Dön!
Jandarma bunlar.
Tüfek! Aldı!
Tek olsun olur ya.
Onbaşı, bunlar çavuş, öbürleri normal asker.
İstikamet yuva!
Asker mi normal?
Ha bunlar asker, bunun içinde emir komuta bunlar da.
Uygun adım! Marş!
Normal asker mi?
Tabii şurada bir tane olursa onbaşı, iki tane olursa çavuş. Bu jandarma çavuş. Onlar normal asker.
Evet.
Er. Onun için
Ne tatlılar. Allah esirgesin.
Nöbete geçiyor.
Miğfer de kocaman gelmiş hocam. Ahmet bu senin gibi kafası küçücük zayıf.
Aynen öyle. Onlar asker zaten. Nöbetçi
Aynen öyle.
Fek! On! Uygun adım! Marş!
Ayakkabılarını çıkartıyorlar. Şuraya gel.
Kucağına aldım şuralarına.
sen nereye gidiyor?
Evet, bu nöbet değişimini de bitirdik ve gezimizin şimdi net olarak sonuna geldik. <laughs> Hiç ayrılmak istemiyorum. O kadar güzel. Atam.
Sabit duruyor yani.
Evet, Anıtkabir'den çıktık. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptırmış olduğu bu Gençlik ve Spor Bakanlığı tesisinde şöyle bir görüntü alıp devam edelim. Evet.